Mevsim şartlarını dikkate alarak belki birazcık öne çekerek tarihini güncelleyeceğimiz 2023 seçimlerinin önemini
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2023 seçimlerine yönelik önemli mesajlar verdi. Erdoğan, mevsim şartları dikkate alınarak seçim tarihinin biraz öne çekilebileceğini açıkladı.
AK Parti'nin bu imtihanı da başarıyla geçmesini sağlamak öncelikle bizlerin buradaki heyetin sorumluluğundadır. Kuruluşumuzun ardından girdiğimiz ilk seçim yılı olan 2002'de üye sayımız 400 binler seviyesindeydi. Bir sonraki seçim yılı olan 2007'de üye sayımız 1 milyon 350 bine yükseldi. Ardından 2011'de üye sayımız 4,4 milyonu buldu. 2015 yılında üye sayımız 9 milyonun üzerine, 2018 yılında 10 milyon sınırına çıktık. Yargıtay Başsavcılığı tarafından açıklanan kayıtlara göre 2023 yılına 11 milyon 241 bin üye ile girdik.